Merhaba, PES kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Buradan bir soru sormak istiyorum. Maç süresini uzatsak mı biraz? Birazcık maç süresini uzatabiliriz belki daha gerçekçi olsun diye. Her maçta bir sıfır bir sıfır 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 bitmesin diye. Şimdilik eski sistemden devam edelim ama bakalım. Bu arada yeni başlayan bu serimiz için like ve yorumlarınız çok önemli. Evet, ufak bir taktiksel değişiklik yaptım. Akıcı taktiğe değiştirdim ama henüz test etmedim. Şöyle düşündüm. Kardeşim bu ligin bug'ı dört iki üç bir, yani yapacak bir şey yok. Ee, böyle oynamaya devam edeceğiz. Fakat oyuncu yetenekleri olarak düşündüğümüzde sevgili arkadaşlar şu şekilde e, Ben Hur'un hızından faydalanmak adına, ki bu da yayında bayağı gelen bir yorumdu. Bu şekilde oynarsak eğer, onu ikinci santrafor gibi top bizdeyken konumlandırırsak birazcık daha etkili olabiliriz gibi geldi. Topa sahip değilken de kendisini yine e, böyle koşu yapması için diğer göreve çektim. Pereira'yı biraz geriye çektim. Bakalım ne olacak? <laughs> Sadık'ı koruma dizilimini değiştirdik. Evet, Tuzla Spor'a karşı oynayacağız. Harika serimiz. Yeni PES FIFA Global patch ile dolu. Müthiş serimiz devam ediyor. Oo, bir sürü insan gaz. Stoper lazım. Musa hemen geliyor. Bravo Musa. Onu da sol stopere çektik. Orkan'ı kadroya alalım. Kolovos, Kubilay, Yavuz diyorsun. Başka var mı burada? Semih var ya. Semih. Gel hocam kadroya. Bu arada Akan bir de şu anda böyle yanıp sönünce PES'te chat kariyer modlarında e, yanıp sönünce özel gelişim dönemine girdi demek oluyor. Yani bol bol oynatırsanız overall'ı bayağı bir artabiliyor. Genç oyuncu. Onu da bol bol kullanacağız sevgili arkadaşlar. Okey. Bu yeni taktiğimizle bir oynayalım bakalım. Tuzla Spor'a karşı oynayacağız. Full manuelde oynuyoruz. Dolayısıyla sıkıntılı oluyor ama çalışıyorum boş zamanlarımda. Geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Yavaş yavaş gelişeceğiz.
Ekranları başında sevgili yorumcum Çağrı.
Hadi bakalım, gol ve goller bulacağız bu maç.
İyi seyirler.
Gol ve goller bulacağız chat. Bana güvenin.
Hedefi buldu pas. Pereira.
Bana güvenin.
Mehmet Yılmaz top bekliyor.
Mehmet güzel orta be. Ah.
Mehmet Yılmaz sürüyor topu.
Evet. Kanatlardan oyunumuz devam ediyor.
Orta şansı. Pereira. Vuruşunu yaptı.
Aman diyeyim. Evet, istediğimiz yere orta yapamadık ama hadi bakalım.
İsmail. Rotman.
Presimiz var ama olmadı. Güzel güzel, çıkartmıyoruz Tuzla Spor'u. Hadi. Baskı. Baskı işte bu.
İleri oynadı.
Hataya sürükledik.
Musa Çağıran bir pas.
Offside yok. Benur. Allah kahretmesin Benur ya.
Rayko Rotman oynadı. Şimdi kontra atak fırsatı.
Aman tanrım, Benur topu aldı ve kaptırmadı ilk pozisyonda. Süper.
Mehmet.
Mehmet Kanada.
Pereira.
Pereira.
Sağdan iyi bir koşu şimdi.
Güzel bir koşu var. Göremedik orayı.
Tehlikeyi savuşturuyorlar.
Çok iyi pas be.
İleri uzattı. Boşluğu iyi gördü.
Alırsın onu. Ah. Kemal Sunal ahı çıkardım baya.
Taç atışı kullanılacak.
Koşma işte adamın kaymış haline.
Şimdi pasını aktarıyor.
Tövbe estağfurullah.
Ahmet. Ve şimdi bir kontra atak gelir mi?
Daha mı iyi oldu chat böyle? Sizin için daha mı iyi?
Kanatları kullanmak etkili olabilir. Sürüyor topu, güzel ilerliyor.
Sizin için daha iyiyse benim için okey.
Tayfun.
Kafan çalışsın biraz.
Benhur. Kaleye doğru. İyi yüklendiler ancak sonuçlandıramıyorlar.
Çok zayıf bir şut. Helal. Bravo Omolo.
Omolo bir pas.
Ya koyma o ayağını oraya işte.
Tayfun.
Oğlum ne biçim müdahaleler yaptılar ya.
Sağlam bir müdahale.
Faul lan.
Karar faul, serbest vuruş. Son anlar, kritik bir noktadan serbest vuruş kullanılacak.
Evet bu, bu A I iyi gözükmedi hakikaten chat.
O noktadan bir orta da gelebilir. Ceza sahasında yerini alan uzun isimler var. Şut çıkardı.
Pff, enteresandı.
Vurdu kale.
Falan atsaydınız o kadar uyuz olurdum ki yani bu.
Kaleci kurtarıyor. Bu arada değerli futbol severler, son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi.
Şimdi bu gameplay moduyla olmayacak gibi chat ama şu anda iptal edemem, başladık artık.
İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten.
Biraz süreyi uzatabiliriz istiyorsanız. Çünkü beş beraberlik oldu yani böyle lig olabilir mi ya? beş beraberlikle gidiyoruz ligde. <laughs> beş maç oynadık. beşi de sıfır sıfır sanırım. Biri bir birdi galiba. Bu taktik de olmadı ya. Direkt dört dört iki oynasak peki. Hadi öyle yapalım. Daha fazla pozisyon bulabileceğim bir taktik lazım bize. dört dört iki oynayalım. Çizgiye yapışık değil. Ofansif bekler. Kontra hedef hocam. İdeal şeyi bulacağız. Bu gameplay modunda da böyle her maç ufak tefek sıkıntı yaşarsak ona da bir çözüm bulacağız. Yani sırf şu Türkçe spiker, Türkçe yorumcu ve şu sesler için bu mod oynanır.
Mücadele başladı.
Stadyumu da bayağı inanılmaz yapmışlar falan.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler.
Helal olsun bu patch'i yapanlara gerçekten.
İyi seyirler.
Haydi chat. Gol ve goller bulacağız. Bir gol bulsak yeter ya şimdilik.
Diagonal bir pas. Mehmet Ekici. Pereira ileri uzattı topu. İyi yükseldi. Kafa vuruşundan sonuç çıkmıyor.
Çok iyi ortaydı, bravo.
Balay.
Çok iyi çıkardı be.
Kemal. Şimdi şut şansı.
Allah.
Ve maalesef kendi kalesine atıyor. Attı.
Neyse gol atacağım dedim ben size.
Çok talihsiz bir an.
İşte gol attım, bu kadar ya.
Takım arkadaşları şimdi teselli ediyor onu. O da çok üzgün. Kendi filelerini gördü.
<laughs>
Roshi.
İnanılmaz bir an ya. Ya gerçekten mi ya?
Ve Kemal.
Ve Kemal ama olmaz öyle.
Boşta kalıyor o noktada top.
Mehmet Ekici.
Bravo be Mehmet.
Novak müdahale. Hedefi buldu pas. İçeri doğru ve bir şut. Şut. Top ağlara gidiyor, gol! Gol oluyor, gol!
Ben size ne dedim?
Top ağlara gitti, gol oldu. Tribünler coşkulu.
Akıl dolu bir gol. Maçtaki ikinci golümüz.
Yine güzel bir gol attı. Evet hocam, maça dönüyoruz.
Helal olsun Mehmet.
Heyecan kaldığı yerden sürüyor.
Yıkılmadın. Yıkılmadın, müthiş pas verdin. Gelişine müthiş orta be. Presimiz sonuç verdi. Haydi Sadık.
Selmani topu ikinci bölgeye gönderdi.
Bravo Sadık.
İleri uzattı.
Oyun kurucumuzu gör. O da bizim golcümüzü görsün.
Topu o noktadan uzaklaştırma çabası var.
Olsun. Olsun, iyi de.
Musa Caran bir sonuç verdi, top el değiştirdi.
Güzel. İki kişi sıkıştırdık. Bravo. Ya o pas oldu mu ama? Aha.
Bu kez uzun oynadı.
What the fuck?
Selmani onun kontrolünde top şimdi.
Nasıl ya?
Pasını aktardı.
Hoca faul ya.
Pereira topu kazandı. Şimdi kaleye vurdu.
<sighs> Fauldü ya bu arada.
Sonunu getiremedi. Mazin Feyyat. Sağ kanada bir pas. Hakan.
Hakan'a dikkat.
Şimdi yaptı ortayı.
Aman.
Vuruşunu yaptı.
Üf.
Çok etkili geldiler. Pas için yokluyor şimdi.
Gördük mü? <laughs> Kaleye vurduk yanlışlıkla.
Maç kaleci vuruşuyla sürecek.
Aha. Hata yaptırdık.
Şimdi Omolo. Omolo tek bir şut.
Oh.
Kaleci. Kaleci de.
Evet, sis modu da var arkadaşlar. Sis modunu yabancı biri yaptı bildiğim kadarıyla. Onu entegre etmişler. Oyun hızı sadece şeyi yavaşlatıyor çünkü.
İyi bir pas gelir mi o noktada? Şutunu çekti. Topu takip ediliyor.
<laughs>
Ve gol ve gol ve gol ve gol.
Ama hak ettik.
Gol oldu.
İlk vuruşta atamamış da olsak hak ettik.
Tribünlerde büyük coşku var. Gol anını yaşıyoruz şimdi.
O pas, o pas hak etti o golü yani.
Gol oluyor değerli izleyiciler.
Abi karşı karşıya atamıyorum asla.
Bekledikleri golü buluyorlar sonunda.
Çok zor full manuelde ya.
Teknik ekip, oyuncular hepsi sevinç yumağı.
<laughs>
Emeklerinin karşılığını alıyorlar. Müthiş bir geri dönüş hikayesi, müthiş.
O da girmiyordu, evet. Hadi direnin çocuklar, az kaldı.
Novak.
Alıyoruz üç puanımızı. İlk üç puanımız geliyor beş beraberlikten sonra.
Ali. Bir pas.
dört dört iki fayda etti. Haydi. <laughs> Evet, gerçekten namağlup gidiyoruz chat. Bir galibiyet beş beraberlikle saçmalıyoruz. Gerçekten olacak iş değil. Hayda, Pereira çok iyi oynadı. Sıçmış. Form olarak. Yiğit Ali sen gel bakalım. Başka düşük form. Mehmet çok yorgun. Orada başkasına şans verebiliriz. Kolovos olabilir gerçekten. Kolovos olsun. Musa da çok yorgun bugün. Kubilay'ı oynatacağız gibi ya da Mehmet'i oynatalım. İki defansif orta saha yapalım. Benhur yerine Kolovos'u oraya çekip Gueye ile mi çıksam acaba? Ya da Benhur Kolovos yer değiştirsin. Benhur arkaya koşsun ama gizli forvet olunca arkaya koşmuyor aslında. Mehmet gibi oynaması lazım. Suratına da çarpmaz yani.
Semih. Bir pas.
Güzel hava var da havalar kötü şu anda oyunda. O yüzden böyle.
Ve Orkan. Semih Karadeniz. Çizgiye yakın. Şimdi bir orta şansı.
Oh be.
Topu gelişi güzel bir şekilde uzaklaştırıyor.
Yoksa, yoksa helal be. Helal be. Koş Semih.
Semih. İyi sürükledi orada.
Semih koş. Koş Semih.
Yerden kavisli kesti içeri.
Hiç fena değil. Nasıl öyle bir kontrol yaparsın orada ya? İnanılmaz şeyler oluyor sahada, çok iyi.
Koter.
Oh, ne oldu orada? Ne oldu orada ya?
Özgür.
<laughs>
Boşta kaldı o noktada top. Koter. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Ulan iyiler ha. İyiler iyiler.
Nizamettin Çalışkan.
Bravo.
Boşta kalıyor o noktada top.
Bravo. Nizamettin Çalışkan çok Kurtlar Vadisi karakteri gibi.
Semih Karadeniz. Çok dikkat. Şimdi tehlikeli olabilir.
<gasps>
Derinlemesine oynadı. Müthiş yükseldi.
Sadık.
Ve gol! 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 Top filelerle buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler.
Hak ettik. Güzel oynadılar.
Tribünlerde sevinç var.
<laughs> Nizamettin Çalışkan esprisi de biraz golde faydalı oldu.
Tekrar son bir uyarı geldi. Bu dakikadan sonra daha dikkatli olması gerekiyor.
Evet, haklısın.
Kaleye bakıyor.
Kaleye bakmıyorum, uydurma. Ben Hur. Hoca faul.
Manisa Futbol Kulübü serbest vuruş kazandı.
Ne oluyor? Ben mi yaptım faul? Nasıl ben yaptım ya? Adamın ağzına sıçtınız ya. Ben nasıl faul ya? İnanılır gibi değil. Biçtiler bizi. Ben nasıl faul yapmış olabilirim orada ya?
Sürüyor orada. Hala sürüyor şansları.
E, Xbox koluyla oynuyorum.
Top el değiştirdi.
Helal olsun Semih koş.
Hızlı çıkıyorlar şimdi takım halinde.
Semih koş.
Sağdan etkili geldiler şimdi. Orta şansı olabilir. İyi top hedefi buldu. Gakpo.
Ulan ya, şiir gibi çıkıyorduk be. Ah Benhur ah.
Şimdi Benhur Keser. Şimdi Atilla Turan. Atilla Turan. İçeri kafa vuruşu. Son vuruş etkisiz.
Bunları atmalı.
Bravo Sadık.
Semih. Orkan.
Kolovos'u görür müyüz? Gördük. Haydi.
Atilla Turan. İçeri şimdi kaleye vurdu. Top ağlara gidiyor, gol!
Benhur Keser.
Gol oluyor, gol! Top ağlara gitti, gol oldu. Tribünler coşkulu. Organize atak. Golü de getirdi.
Evet, daha öncesinde bu atağa çalıştıkları oldukça belli.
Bravo be. Atilla çok iyisin.
Belli hocam, doğru söyledin.
Antrenmanların faydalarını buradan görüyoruz işte.
Uf Benhur ya.
Evet, antrenmanların önemi. Ve Mehmet Taş. Kaleyi yokladı.
Oh be Mehmet be.
Buradan tetikten geçit yok.
Zaten güzel düşünce.
Size katılıyorum hocam. Kesinlikle bence de yerin kaleye doğru.
<laughs>
Bu pozisyonda eriyor.
Onu atmamıştım ki. Aha.
Ve Akanbi.
Ya of be. Yerden oynasam.
Defans attı topu. Özgür. Nizamettin. Gakpa.
Evet, A I yine bu dakikalarda ufak sıçımlara devam ediyor.
Benhur. Akanbi. Offside yok. Akanbi. Defans attı. Rahat bir nefes aldı orada.
Tehlikeli pozisyondu.
Biraz kafanız kalkık oynayın şu oyunu ya.
Işıklı tabelada artı üç gösterildi. üç dakika daha oynanacak mücadele.
Kafanızı kaldırın da oynayın ya. Gör işte orada topun oraya geldiğini yani. Oraya da ben mi koşturayım seni ya?
Nizamettin Çalışkan. Top bekliyor. Güzel sürüyor topu.
Buna da faul vereceğim mi hoca? Hayret, vermedi ne? Bitecek, o yüzden mecbur uzun oynuyorum. Gene de bitirdi.
Ve evet, bu arada son düdük çaldı.
Gene beraberlik.
Maç bitti.
Olacak iş değil ya.
Değil ama
Neyse, en azından bir bir. En azından bir bir bitti yani. Bu da bir başarıdır bizim için chat. Maçlar da ciddi uzun ha bu arada. Valla. Evet, burada bitiriyoruz chat. Ee, kısa bir bölüm oldu. YouTube like'ını, yorumunu esirgeme. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. YouTube kendine iyi bak.